3 var, 3 3.
Helal. O ne oğlum? O ne oğlum? Ne oluyor lan?
B1-4 yaptı.
Alper iste.
Var var abi.
Skill'ler de var mı? Okey.
Var var.
Bak buraya çok yakıştı. Şu şuraya.
Ben şunun üstüne çıktım ya. Smoke atarlarsa.
Ghost'un da var mı Alper?
Böyle iyi oldu.
Var abi.
Buraya.
Bay bay moruk. Aa sol, ilk sol, ilk sol, ilk sol, ilk sol. Bunun amını sikeyim ben. Bıkmadı orospu çocuk.
Onları gördüm.
Kanka biz yabancılarla oynamıyor muyduk ya? Özür dilerim abi. <laughs> Türkmüş amına koyayım. Lama boş.
Vur kanka.
Smoke'a dikkat.
Spike almaya geldim.
Helal kanka. Diğeri B arkası AWP.
Ben yapamam ki kanka.
Geber.
T-base. T-base, T-base.
Ben bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Havada vurdu.
Sonuncusu var. Heaven, heaven, heaven.
İşte bunlar vurdu.
Aferin Beren, aferin.
Bir düşman kaldı.
Ah be. Kaçar diye düşündüm de. Güzeldi, bayağı iyiydi.
Adam görmeden eller bitiyor ya.
AP, A arkası AP.
Mid'de de var. Reyna.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Güven atlandı.
Ya karşı tarafa anlatıyordur, ghostluyor.
Rıdvan 20 lira bağış atmış, Ensar'ın amına koyarım oraya gelirsem demiş.
B mi?
Uy, klip al Yunus. Klip al.
Rıdvan altı klip.
Oy.
Ace attı.
İzle çabuk, linki at.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Nesin sen? Sen nesin ha?
Helal be sana.
Sen nesin nesin?
Ayakta kalan son oyuncu.
5'te 3.
Ultim var kanka.
Bakalım herkes neredeymiş?
Bir düşman kaldı.
Hadi Ace.
Kafes tetiklendi. Hallederiz.
Ya, çok iyisin.
Çok iyi Bu arada.
Aldın, aldın.
Hey yavrum be.
Bir düşman kaldı.
Heal var mı? Heal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Aa, ne oldu? Yattı kalktı. Gördün mü?
Ne oldu oğlum? Adam arıyorum ben ya Allah Altıma.
Kanka. Neyse, para geliyor mu kurunca?
Geliyor geliyor.
Neyse, 2 kuruş para gelsin.
Ultim de doluyor. Geldi adam.
Nerede?
Sahil içindeydi.
Diğer tarafında.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Kontrol.
Red transfer.
Double'lar önü var. Tamam.
Eğil.
Helal Taylan.
İnce arkası AP vardı.
3 de C long.
3'ü de C'de. 3'ü de C'de.
Giriyor.
Okey. Körüm CT'de.
Nerede?
3. Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Ne oldu?
Bela.
Yüzünüz düştü.
10 can.
Taylan bir daha bela atıyor.
Double içi, double içi.
10 canım var.
Evet.
Taylan şu iğneyi çıkar.
Varmayacağım oğlum.
Oğlum yine bela attı.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Kur kanka.
Longa dikkat.
Lan arkamda. Onun üç.
Nereden silah?
Ulti ulti.
Ultim var.
Hadi gel.
Dönüyorum şu an, dönüyorum kanka, sakin. Hadi lan.
Oy! Beyler 3 kişi aldım artık yani, alın yani.
Spike yerleştirildi.
Arkada var bir tane.
Aa, salak mısın?
3.
Arka.
Bir düşman kaldı.
Garajda yok. Garajda yok. Adamsın abi.
Oğlum sen ne yaptın öyle?
Oo, size lazım.
Spike Long'da. Adam da Heaven'daydı en son.
Ay! Alayım mı AP'yi? Yok. Bıçak değil mi ben bunu?
Yok abi yok.
Yok bıçak değil.
Sağa sola.
Dur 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 dur.
Ben trapleri toplamaya gidiyorum.
Bak bak.
Aa!
Toplama oğlum, eli yarayacağım lan. Bak sağ.
Altında altında bir yerde.
Lan bu ne?
20 şans.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu da vurdum da Kuko'yu nereden
Her şeyi saydım lan.
Yanıyorum lan.
Atladı atladı adamlar.
Saydım ama attım.
Canları yok. Ay! Ay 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 ay. Sen nesin oğlum böyle be? Sen Sen nesin kanka, atsana.
Hepsi canı bir ama.
İki saat gördüm ben. Üçüncü bilmiyorum.
Aytekin'in yeri çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Çok iyi.
Önüne mi geçti?
Klip al, klip al, klip al.
Abi bir gör vuruşları kafayı yersin.
İyiydi iyiydi direkt.
İyiydi iyiydi.
Tık.
Yani siz de kendimi de.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Ananı avradını sikeyim. Çok çok iyi oldu. Lan yaptık işte, ne ağladınız?
İzle şimdi.
Geriden.
Yok yok.
Heh aynen.
360
Adamsan aynen. Adamsan onu yaparsın. Helal be.
Ne yaptın lan?
Kardeşim LeBron James miyim ya, neyim ben?
800 voltmuş yalnız ha bu. Watt. Aha burada bak. Oy! Oy! Oy!
Hepiniz gelin. Bütün dünya gelsin.
Yani
Efsaneydi la.
O mu var?
Sage aşağıda.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ay burada burada burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkandan dolaşmış ya.
Son 30 saniye.
Hadi bakalım, bir round aldık ilk.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Helal.
Bomba dostum yolda.
Spike burada.
Eğlenmeye hazır mıyız? Bir düşman kaldı.
Gidelim kanka.
Çok iyisin.
Ya. Arkan.
Helal lan. Nesin be?
Bitti bitti bitti.